Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Fere, ne yapıyorsunuz da? İyi misiniz oğlum?
Arka planda Skype falan açık, işte Facebook açık, internet açık, cart açık, gizli sekmede porno açık, her şey açık, inşallah kasmaz fraps mraps.
Ne ya, korktum amına koyayım ben ya. Bismillahirrahmanirrahim, Allah dizlerim. Lan oğlum ben de menisküs var ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı avradını sikeyim. Ananı sikeyim. Lan oğlum ayaklarım gitti, ayaklarım. Oğlum belden aşağı felç şu an.
Görüşürüz, ben geleceğim sonra. Takılırız, batak batak atarız. Bak ben de dördüncü olurum. Sen şu ortalığı bir topla amına koyayım ya. Sen şu televizyonu kapat, ışıkları aç. Amına koyayım, ne yapıyorsunuz?
Beyler o dışarıdaki ne yapacağız ya? Lan oğlum bir gelin lan. Oğlum bak tek dalarsam şimdi belki deli bu. Deli gücü var bunda. Şş, hacı sen gel ya benimle. Rahmanirrahim. Kapat kapıyı. Allah belanızı versin. Orospu çocuk buradan aşağı atlıyor.
Ha
Allah dizlerim Allah. Allah. Lan oğlum oradan geliyor. Aa lan lan gelme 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 gelme. Gelme, kaç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapat. Kapat kapıyı, kapat, ananı sikeyim. Ananı sikeyim, kapıyı kapat. Kapat. Ah. Ah. Orospu çocuğu. Ne oldu? Lan gelme. Gelme ananı sikeyim, gelme. Ah.
sen bana ne yapacaksın?
Bırak lan. Uzak. Uzak dur lan, bırak lan beni, bırak orospu çocuğu. Ya çok ah. Vurma amına kodumun oğlu, vurma. Kulağımı senin amına koyayım beni, bırak lan. Çok acıdı lan, çok acıdı. Allah Allah Allah. Allah parmaklarım. Allah parmaklarım gitti. Allah parmaklarım gitti.
Allah gitti.
Allah. Aa, çık lan. Amına kodumun evladı, parmaklarım çok acıyor beyler, parmaklarım çok acıyor ya. Ağlayacağım ya, kusacağım, yemin ediyorum kusacağım. Kamerayı al, kamerayı. Kamerayı, vallahi kustum, yemin ediyorum kustum. Ne yedim amına koyayım, yediğim menemenin hepsi çıktı ya. Bulgur pilavı çıktı ya. Evet. Selamünaleyküm gençlik, ne yapıyorsunuz lan? Ha ibneler, daşşaklı ibneler, ne yapıyorsunuz? Evet sayın seyirciler, bunlar da daşşaklı ibneler, gördüğünüz gibi. Şuna zoom yap, zoom yap şuna. Şu yarrağa bak, Allah senin belanı versin, sünnetsiz pezevenk, sünnetsiz pezevenk. Bu da sünnetsiz. Ay ay, uzak dur benden, uzak dur amanım ya.
Ay tiksin.
Siktir git geli götüre. Benim kameramı kim kırdı ya? Evet sayın seyirciler, bu sahneler bir daha geri gelmez, yemin ediyorum. Ben buradan sağ çıkarsam FR Haber Ajansı'ndan, ajansı olarak işte bir şeyler bir şeyler yaktı. Allah yakıyor adamı, yakıyor, yemin ediyorum. Allah'ım Peder Martin'i yakıyorlar, yemin ediyorum yakıyorlar. Allah yandı adam, yandı. Söndürün oğlum, yangın söndürücü yok mu? Yangın söndürücü yok mu? Niye yakıyorsunuz kendinizi? Niye yakıyorsunuz? Allah! Yazık lan. Vallahi yazık, yemin ediyorum. O kadar bana yardım etti. Deli meli ama yardım etti ya. Yazık amınıyım ya. Evet sayın seyirciler, çok kötü olaylar, çok kötü olaylar. Peder Martin'in anasını siktiler. Yandı adam, öldü amınıyım ya. Bunlar da tapıyor mu, ne yapıyor? Deli götleren, hepsi deli götleren. Bunların hepsi aklını yemiş Allah'ım. Allah'ım şunlara hidayetine kavuştur ya.
Evet sayın seyirciler, Monty Masif Akıl Hastanesi'ne hayatım sikildi, nefes zor alıyorum. Yemin ediyorum
Nefes zor alıyorum ya, yemin ediyorum nefes zor alıyorum. Nereden çıkacağım? Oha lan.
Deli göt veren. Kaçamıyorum beyler, kaçamıyorum. Amerikan korku filmleri gibi oldu ya. Aha SWAT. Aha SWAT. Vallahi SWAT. Siktir. Siktir. Orospu çocukları. Orospu çocukları vurdular. Sizin aklınızı, beyninizi sikeyim çünkü bu amına kodumun oyununu birinci bölümünden beri benimle beraber izliyorsunuz. Neyse işte hepinizin sıfatını sikeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kastı izlemeyelim. Kastı niye izliyoruz ki? Vallahi hiç güzel değil arkadaşlar. Değil arkadaşlar. Buradaki bütün emeğe geçen herkese yavaş yavaş sövelim. Teker teker sövelim. Sem Giramon hepinizin amına koyayım ben. Hayatımı siktiniz. Hepinizin Şan, Çimmen ve Andreas, Alex, Marcel. Hepinizin amına koyayım beyler. Hepinizin amına koyayım ben. Sizin gibi insan sikeyim. Sizin gibi yaptığınız yapacağınız oyunu sikeyim sizin. Amına kodumun çocukları bak çok sinirlendim arkadaşlar. Çok sinirlendim şu an. Yemin ediyorum çok sinirlendim. Hayatımı sikti amına kodumun oyunu. Ömrümden ömür yedi ya. Kapatıyorum ben, kapatıyorum. Sikerim kapatıyorum ya.
Şöyle bir durum var. Outlast'ı bitirdik ya biz şimdi. Outlast'ta iyi kötü bizim en çok beğenilen, en çok beraber altımıza sıçtığımız, güldüğümüz, eğlendiğimiz videomuzdu. Biz de o Outlast'ın ardından bir ağıt yakalım dedim ben yani. Outlast. Bil yok mu bil? Vay amınım, amınım. Pil yok mu pil? Pil yok mu pil? Amınım deli göt veren. Deli göt veren nerede kaçtım ben günlerce, gecelerce bodrum katındaki vanaları kapatmaya çalıştım ama sopalı göt veren beni bulduydu. Çok saçma oldu orası, bağlayamadım. Beni bulduydu sopalı göt veren, deli göt veren, deli göt veren. Ah, olmadı. Manyaklar. Peder Martin. Deli göt verenlerle birlikte yanıyorum Peder Martin. Bu şarkı Peder Martin'in anısına helva mı yaptırsak lan? Peder Martin bizi takip ettirdi göt veren. Saatlerce koştuk peşinden. Peder Martin'in amına koyduk en sonunda yaktılar ibneyi. Altıma sıçtım geçen gün oyun oynarken ben. Evet, yalan söylemiyorum. Altıma sıçtım resmen. Outlast, Outlast, ah Outlast, ah. Outlast.